İmdat! Yardım edin! Mustafa! Mustafa! Mustafa ne olur ölme! Mustafa!
İyiyim. İyiyim, korkma. Korkma.
Bıçakladılar. Seni bıçakladılar. Mustafa! Mustafa aç gözlerini. Mustafa aç gözlerini. Yardım edin! Kimse yok mu? Mustafa! Mustafa dayan. Mustafa dayan. Alo. Alo. A ambulans. Acil ambulans gönderin. Arkadaşımı bıçakladılar. Biz Beykoz'da. Otobüs duraklarının üst tarafında ne olur çabuk gelin, ölüyor. Allah'ım ne olur ölmesin. Allah'ım ne olur ölmesin.
Efendim Ece.
Anne Mustafa'yı bıçakladılar.
Ne? Neredesiniz?
Deniz ne oldu?
Sana bir şey oldu mu? He- hemen geliyorum.
Deniz ne olmuş?
Mustafa'yı bıçaklamışlar Ece yanında.
Kim?
Bilmiyorum. Hemen gitmem lazım.
Neredeler?
Mahallenin hemen üstünde iki sokak yukarıda. Serkan, biz çıkıyoruz.
Mustafa.
Ece ben...
Yorma kendini. Ambulans. Ambulans geliyor. Ah Mustafa.
Korkma. Korkma.
Efendim Mirat. Sakinim. Söyle ne oldu?
Yaralanmış mı? Nasıl? Nerede? Mustafa! Yardım edin!
İbo, İbo ne oldu İbo?
Oğlumu bıçaklamışlar.
Mustafa'yı mı?
Yardım edin!
Yazık oldu çocuğa ya. Allah Allah.
İbo!
Yavaş, dikkatli olun.
Ben de binebilir miyim lütfen?
Buyurun.
Oğlum! Oğlum! Mustafa! Mustafa!
İbrahim abi atla atla hastaneye gidiyoruz. Kalk biz de gidelim.
Allah'ım ne olur sana bir şey olmasın. Ne olur.
Selma, babamla Ozan gelince ne olur onlara bir şey belli etme. Korkmasın çocuk. Sen sonra ayrıca babama anlatırsın, olur mu? Tamam, görüşürüz.
Ece'de bir şey yok değil mi?
Yokmuş. Ama sevinemiyorum ki buna. Uf, korkunç bir olay bu. İnşallah Mustafa iyi olur.
Mustafa da pek efendi çocuk. Kim yapar ki bunu?
Ya Mirat, bu kavga ettiği gençler vardı ya, onlar olmasın.
Gençleri tanımıyorum ama Aykut'un babasıyla Ferhat'ın annesini eskiden bilirim. Kendi hallerinde iyi insanlardı.
Ya bu tinerciler mi saldırdı acaba? Her gün haberlerde görüyoruz.
Belki de ama güpegündüz. İlginç.
Neyi var hastanın?
Sol batın ve sağ femurda derin kesi. İki atropin yapıldı. Sol batın ve sağ femurda derin kesi. Nabız satürasyon kırk. İki ampul atropin yapıldı.
Hemen acil müdahale odasına alalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.